Birçok kadının büyük hevesle alıp varlığını bile unuttuğu eski bir kart. Ehliyet. Peki nereye kadar? Bu duruma bir çözüm bulmak için önce soruna odaklandık. Sahi ehliyeti olduğu halde bu kadınlar trafiğe neden çıkamıyor?
E ben zaten sürekli trafikteyim. Ama içimden. Kırmızı yandı. Dur tamam. Sarı yandı, hazır olacağım. Ay. Hemen korna sesleri. Ya tahammül sıfır. Ha bu bile beni o kadar çok geriyor ki. E haliyle her geçen gün trafiğe çıkmak daha da zor gelmeye başladı. Ha tam böyle cesaretimi toplayacağım derken bin tane kötü senaryo geliyor aklıma. Yine yapamıyorum.
Ama artık tüm bunları geride bırakıp TrafikteDahaÇokKadın diyoruz ve yola çıkıyoruz. Ee, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi şu ehliyetin hakkını verelim.
Eda Hanım için bugün yeni bir yolculuk başladı. Hyundai olarak trafikte daha çok kadın eğitimleriyle ilk adımını attığımız projemizde şimdi sıra bir kenarda kullanılmayı bekleyen ehliyetlerin sahiplerinde.